Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Rico kasacağız. Ee, dün attığım video söylemiştim, günlük video atacağım. O yüzden bugün devamını çektim ve mağara arası gelmiş. Burada çok güzel Rico kasıldığını düşünüyorum. İsterseniz hemen videoya geçelim. Bizi kötü yere attı ya. Neyse hemen biz yanımızdaki yükü alır mıyız? Şu üç yükü alırız. Salmayız El Primo'yu ya. El Primo buraya gelemez dedim. Geliyor mu? Vallahi sen bilirsin.
Alırım derimi de alırım.
Sana hayatta salmam bunu.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı fıtı. Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Gel buraya Shelly. Shelly'yi alırız bu arada çok. Yani eğer ki benim kolsuzluğum tutmazsa gene. Shelly'yi çok güzel aldık. Aksesuar bizi kurtardı var ya. O yüzden bu map'te aksesuar çok iyi gidiyor derken dört kişi kalmış zaten ya. Hiçbir şey. Bir dört Rico'da onun galiba level'ı fazla. Neyse şöyle biz Rico'yu darlayalım. Zaten diğerini kesemeyiz. Derken o bir A F K mı? Ya sen niye bize taktın? Neyse biz sağdan girelim de hala dört kişi var. Diğer kim ya? İlk maç artı dört almamız iyi oldu. Bari ilk maçtan patlamadık. Şöyle. İyi adam yok. Gelmemiş de Mike. Gel. Da bot mu oynuyor sana? Neyse şu an biz yükümüzü alalım, aşağı inelim. Çünkü aşağıda da güzellik var. Aşağıya hiç yük vermemiş var ya, boşuna gelmişiz. Neyse biz sol tarafı yerimize geçelim. Bu Rico'nun, ha buradan Mandy almış adam da, Mandy main galiba. Bu Rico'nun yeri buraya aynen. Çünkü yani, yani bakın şuradan olsun, şuradan olsun, şuradan olsun, kimse yaklaşamaz. O yüzden çok aşırı kullanışlı. Mesela bakın hemen kestik. Da kaçtı. Ultimi atsaydım. Aa, kovalarsak alır mıyız?
Yemedi. Ama onu darlarız. İçeri girmediyse. Neyse biz yerimizi koruyalım. Çünkü yani hesaplaşmada, özellikle tek hesaplaşmada en önemli şey yerini koruyacaksın. Derken Bull'u yediler. Ama Shelly, Star Shelly çok sıkıntı. Efsane kostüm ya. Bizim Mandy'yi yediler. <clears throat> Biz pusmaya devam edelim burada. Şu an yerimiz çok iyi yani. Ya anca şurada bana Shelly ulti atacak. Ha, şurada Shelly. Bir de burada bir Rico daha var. Ben bunu ultiyi saplayacağım. Aa derken. Aha bak çok güzel bir şey yaptık biz. Oraya bıraktık. O durmadan bize canı bastı bastı bastı. Sonra girdik Shelly'e ya. Ben neyim? Ama buradaki eleman büyük ihtimal aşağı gitmiş. Çünkü aşağıda güzel yük veriyor. El Primo zaten güzel bir şey vermemiş. Bari ultimizi alalım. Onu da vermedi. Aa, bir tane yeseydi. Miko bizi alır. Çünkü diğer aksesuarımız yok. Tamam gel. Aa, ben buradayım. Sen de aksesuar basacağım. Gelebilir her an. Bir tane daha bastım. Miko da işte takınca takıyor ya. Neyse iyi bu el. Hiç Rico atmadı bizden başka. Tek Rico olmak iyidir de şu Shelly bize verir mi? Ama ben sen vermezsen çıkartmam. Bak. Sen de yanarsın, ben de yanarım bak. Surge de katıldı abi. Yok ben ya ultimi alacağım ya da birinizi. Surge sen ultini bas şundan. İyi ben de sen. Ama Shelly ultiyi kastırma çocuğum.
Birader sen hayırdır?
İyi, ikisini de bir aldık. Çok güzel bir şey oldu. Çok güzel oldu az önce ya.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Şurada Leon çıktı. Da Leon bize iyi hasar verdi bu arada. İnşallah bu gelip bize şey yapmaz da sen gitsene ya.
Tamam, onu da güzel kestik. Hemen bir can basalım. Spike de hemen geldin. Heh, gel. Canımız az ya, gel. Aa, nasıl yemiyor lan o? Abi dört mermi. Aksesuar bastı. Bir mermi ya. Burada bul bizi bekliyor. Ama üç kişi kalmışız. Bulam oynayacağım. Başka çare yok. Double bizi yer burada. Alamadık. Keşke önceki el o şeye. Abi Spike ulti atsaydım ya. Üçüncü olduk. Ben bilseydim böyle olacak. Mike da geldi. Tamam, hiç sorun değil. Ha, şurada kim var? Shelly. Shelly seni çıkartmam ki buradan. Gel. Hayır.
Senin kafanı
Güzel bu elde Rico atmadı ama bir tane Mico'muz var abi. Mico'lar artık gıcığım. Neyse biz hemen yükümüzü alalım temizinden. Abi o iki tane değmedi ya işte. Uğraştıracak bizi. Kim var orada? Grom. Aa, burada Grom almış. De orada biraz kalabalık. Bugün bir sanki kolsuzluğum mu tuttu ya? Neyse bulaşmayacağım da. <clears throat> Grom bizi darlıyor. Ama bizim yerimiz iyi ya. Yani Carl. Tamam, Carl orada büyük ihtimal. Aynen. Tamam, zaten vuramadı. Kolsuz ya. O Grom hala orada mı ya? Da oğlum kır git daha. Tamam hadi kır git. Yok, bize taktı. Şöyle ulti falan basmaz da. Tamam, biz güzel kaçtık. İnşallah adam pusmamıştır. Tamam.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı fıtı.
Yapmamamız lazım.
Kanka yok. Abicim beni bir bırak.
İkidir gidip Mico'yu ölüyoruz ya. Bir şey demiyorum ya. Ya Mico da nasıl burada oynuyorlarsa. Ama Mico'yu maxlayanlar harbiden hangi kafa bilmiyorum ki. Ya güzel karakter de. Salın ya, bizi salın. Kim var orada Rico? Gel. Ben üç.
Düz oynayacağım ben. Tamam o gitti. Bari biz darlayalım onu. Altta kim var? Bibi. Bibi git darla. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Beş yüklü Bibi'yi kes. Ay. Ay bir de Mike geldi. Niye herkes buraya toplandı? otuz can.
Ama yine de iyi ilerledim.
Ya gördüğünüz gibi aslında Rico'yla burada çok rahat ilk dörde giriyorsunuz ki bir Miko çıkıp sizi kesmezse. Yani çok güzel gidiyor burada. Hemen şunu alıp sağ alta gitmek istiyorum. Tamam gidelim. O güzel iki yükümüz var da. O nasıl yükler? <laughs> Bari üç yapaydın şunu. Tamam şöyle yükümüzü alalım. Bu arada Shelly'le gidiyor ama bildiğiniz gibi zaten izlediyseniz önceki videolarımda da videomda da Shelly kasmıştım. Gidip onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Gel. Tamam güzel Shelly'yi aldık hızlıca. Şu an videoyu akşam çekiyorum. O yüzden şu an sesim kısık mı bilmiyorum da çok bağıramıyorum. Ki kısıksa da kusura bakmayın. Diyeceğim şu Bibi. Neyse ultimizi aldık da kovala. <laughs> Neyse biz aşağı tarafa geçelim. Gördüğünüz gibi gene beşe kaldık. Rico. Rico bu arada çok tehlikeli karakter. Yani yaklaşamıyorlar.
O bıçağı götüne sokarım yalnız aslan. Bak sen!
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Frank bile kaçıyor yani. Shelly git. Ah Shelly şuraya gelip ultiyi basarsa sıkıntı. Shelly en son öyle yapacak galiba. sekiz yük Shelly ne be? Yer lan bu bizi de. beşinci nerede? Neyse biz yukarı çıkalım. Kesin var şurada pusuyor. Aksesuar basmaz inşallah. Ya da şuradan ultiyi basma falan. Tamam onu kesti. Vurduk da hangisine vurduk abi? Bize takacak o var ya. Kesin şurada Frank var. Aynen. Bak orada pussaydık yerde bizi. Aa, Frank'e git.
Adam mısın bro?
Arkadaşlar şimdi ben otuz bin kupaya kasıyorum da. Ee, hani otuz bin kupa olmak zor değil. İstesem otur iki günde ne bileyim deli gibi oynar işte ne bileyim hiç sıfır kasılmamış karakter abi. Miko hiç uğraşamam.
İşte onları kasarım. Ama ben yani yüksek, ya kendimce, kendi çapımda yüksek karakterleri kasıyorum. Ne oldu lan? Neyse biz onun yükünü aldık ya. İçim rahatladı. Şu an hepsinin intikamını aldık. Da Mico'yu darlayalım.
Senin kafanı s**.
Senin kafan. Gel lan buraya. Altı yük ol. Abi Bali git. Git oğlum. Beni iki tane şişeyle kaçırtamazsın. Canımızı toparlayıp hemen devam edelim. Aldık mı? Yok bir yana. Abi üç yüz can. Sana bir ultiyi çakacağım var ya, hayatında hiç böyle ulti görmedim.
Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek.
Hemen diğer şeye geçelim de o. Abi o Surge nereden geldi? Biz de o Barley'i var ya kesemedik, kafayı yedim. O at kutuya iki attı. O yıldız gücü Mico'nun harbiden güçlü ya. Vay çılgın şey seni. Ne yapıyorsun sen? Tamam. Tamam sakin ol. Ama bir Rico fight iyi gider ha. Da sen öldün. Kardeş böyle eğlenceli değil ki.
Mala bak.
Neyse biz Rico no biriz oğlum. Hayırdır. Şöyle toksikliğimizi yapalım derken toksikliğe bir öldü. Oğlum en toksik biziz. Sakin ol. Neyse biz hemen pusma yerimize gidelim. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Toxic man, ne yapıyorsun? Ha Bull gelip bizi burada darlayacak diye korkuyorum. Evet Bull geldi. Neyse biz yerimize geçelim diyecektim. Alan gelmiş. Sağdan girmemiz lazım. Yoksa Bibi bizi darlar. Bibi de Bull'a dönüyor. Ha Bull da var ya kesin kabul eder. Sen oradan gireceksin. Seni buradan almam ben. Gerçi biz de mi oradan <laughs> gitseydik? Neyse biz burada biraz alana kalırız da. Bibi'yi darlayalım. Ultiyi çaksam. Abi çok kötü ulti attık.
Evet arkadaşlar, hemen diğer maça geçtik de yanımıza büyük attı. Önceki maç P P'ye çok kötü ulti attım ya, o çok içimde kaldı. Ama Stu, bak Stu'ya ulti verirsek içimizden geçer de. O Frank almış o yükleri. Surge geliyor. Surge'ü keser. Frank her türlü keser. Frank git kes. Ya oğlum gitsene. Ya sen tek zekisin zaten. İyi, sen onu sen kesmedin para babası, ben seni keseceğim. Para babası. Gel buraya. Sen ya orada alan öl ya da ben sana burada bir ultiyi çakayım. İnşallah Surge bizi darlamaz. Git oğlum. Ben burada avunla oynayacağım. Ha, buga girdi.
Mala bak.
<laughs> Buga girdi, vuramadı. Sen oraya gir. Gir. Gir oğlum, bir şey yapmayacağım. Gir sen. Ha, yemedi değil mi? Neyse biz hızlıca aldık. Şöyle canımızı toparlayalım. Tabi El Primo'lar sattı. Seni buraya sokmam. O var ya, El Primo öleceğini bile bile geldi bizi atladı ya. Ben bir şey demiyorum. Kim var? Dog var. Dog. Sıkıntı, o yüzden hemen yükü alalım. Dog hemen ortaya gitti. Neyse biz şunu alalım da. Şunu salacağım. Hayır lan, salmayacağım, git. Ölmedi. Cık. Yemez onu. Son bir canı kaldı ya, asla yemez onu. Neyse biz yükümüzü alalım. Şimdi gel Joker. Kim daha mutlu göreceğiz. Sana ultiyi vermem. Aa, bir canı kaldı. Tamam. Hemen toksikliğimizi yaptık. Çok güzel kestik de. Yerimiz çok kötü ya. Neyse beş kişi kalsın, gene bekleyelim.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Evet beş kişi kaldı hemen. Oyunumuza devam edelim. Etrafı dolaşacağım belki. Şu altta büyük ihtimal adamlar vardır, onları keselim. Ya ölmeye ihtiyaçları var, kendi kendilerine ölemiyorlar. Zaten ortadaki adam da yatıyor. Bir saattir bir kişi kesemedi. Ya Shelly de orada zaten pusmuş. Vay çılgın şey sana. Gel.
Aynen. Var ya bize ihtiyaçlar var abi adamların ölmek için. E şuradan Nani içeri girdi de Nani kovalayamadık. Şuradan burası çok sıkıntılı. Nani de orada zekilik yaptı var ya. Büyük ihtimal şurada. Nani de önceki her güzel kaçtı da iki tane Mike attı. İyi Mike bizim yanımıza vermedi de. Hemen sağa gidelim. Abi kesin Mike sağa gelecekti. Abi büyük ne? Bak kestiğimiz Frank <laughs> aklıma geldi. Üzüldüm lan. Senden son bir dileğim, unutma beni. Carl. Carl gider mi bu haritada? Gider ya, niye gitmez? Değil mi? Şöyle kestik hızlıca. Carl bize gelecek. Adım kadar eminim. Ama Max darlamadı onu. Abi Max niye bıraktın onu? Kim var orada Mike? Carl alır. Aldı da. Eyvallah.
Kesene bereket usta.
Kesene bereket abi. Ah orada. Ne yapıyorsun sen, artistlik bir şeyler falan. Ne yapıyorsun? Hemen şu Dynamite'ı darlasam mı ya? Bize sıkıntı ama.
Senin kafanı
Kendisi geldi dedi abi dedi gel beni parçala dedi. Direkt üstüme atladı yani. <laughs> Daha hala altı kişi var. Neyse biz gene bekleyelim beşi ve beş oldu. Sen gel buraya. Var ya nasıl kuzu gibi kaçıyor. Ha, dönersin oğlum dön. Biraz daha dön. Sana ulti çakacağım. Aksesuar basacaksın değil mi? Abi o nasıl ölmedi ya? Ya sen nasıl ölmüyorsun? Ha bu onu kesti de güzel. Lan. Güzel, biz birinci olduk. O boy nasıl kesti, helal olsun lan. Var ya önceki el o kırk canla kırk bir canla gitti kesti, helal olsun var ya. Biz gidelim de. Bize kim ulti verecek? Sen değil. Abi Mike çok sıkıntı çıkaracaksın sen bize ya. Eyvallah.
Kesene bereket usta.
Eyvallah. <clears throat> Onun aksesuarı da oldu. O yüzden şuradan darlayacağım da daha. Neyse. Hiç bulaşmıyor. Oğlum ne kadar çok Mike var. Niye her bizi gören aksesuar basıyor? Oh, kestiler onu. Çok iyi oldu. O var ya, ulti atar mı? Aksesuar atmıştır büyük ihtimal. Aa! Lan Shelly'de. Bir can kaldı var ya. Orada bir tane daha Rico var. Bakacağız. Kimin Mikos, Rico'su daha iyi. Hemen tek yedin. Hemen geri bas. Geri bas. O bir can kaldık. <laughs> Bizim Rico'muz daha iyi. Tamam oğlum, niye elli kere dönüyorsun sen bana? Kesin kesecek var ya. Kim var orada? Bekleyelim. Buraya gelirse direkt ölsün. Buraya gelmedi. Nerede? Shelly abla. Fıtı fıtı fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Gelsin.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
<laughs>
Senin kafanı
Arkadaşlar bir hiperli Shelly ultisi yem insan ne kadar psikoloji düzgün olabilirse benim de psikolojim o kadar düzgün şu an yani. Oo, ilk aksesuar değil lan. Aksesuar yeseydi her türlü ölmüştü abi. Mortis niye aldın sen burada? Mortis'i de kaçırdık ya. Neyse biz şu yerimize geçelim de. Ama Mike oraya alırsa çok kötü. Şimdi bir saat bizi darlayacak. Vay baba pro. İzleyin oğlum, bir şeyler öğren. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Adam var ya taktiksel oynuyor abi. Ben bununla baş edemem. Ben gidiyorum. Burada bir Mike daha var. Niye bu kadar Mike attı bu maç? O güzel, hepsini yedi. Oğlum sakin ol. Bu bir oyun. O Mike gitmiş mi? Yok abi, gitmemiş. İyi darlıyoruz. Ne oldu baba?
<laughs> Ölmedim oğlum. Ayaktayım dimdik. O önceki turum Rico'nun can aksesuarı işe yaramaz diyenlere gelsin var ya, çok iyiydi. Neyse bu maçta atalım. Videoyu bitireyim, çok uzamasın. Geçen video çok uzamıştı. Sıkıldınız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz diğer içeriklere de bakabilirsiniz. Derken bu bizi kesti hacı, doğradı bizi bu ya. Neyse bak gördün mü can aksesuarını? Ya Rico git şunu gez. Evet arkadaşlar. Bu videoda kırk beş kupa kasmışız. Eğer buraya kadar izlediyseniz zaten teşekkür ederim. Videoların devamı için beğenirseniz çok sevinirim. Zaten bildiğiniz gibi yeni bir kanalız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.